Benim konum da tamamlayıcı tıp uygulamaları ile ilgili aslında ama Emel Hoca'yla konuştuk. Aromaterapi ve homeopati konusunda bilgi aktarmaya çalışacağım. Kronik yaralarda ve akut yaralarda bu konulardan bahsedeceğim. Temel olarak ne yapabiliyoruz? Araştırma sonuçları ne diyor? Bununla ilgili paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Öncelikle tabii tamamlayıcı tıp uygulamaları bu günümüzde Türkiye'de GETAT olarak artık kullanılıyor biliyorsunuz. Geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamaları şeklinde. Bu 2014 yılında Bakanlık, Sağlık Bakanlığı tarafından geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları ile ilgili yönetmelik çıkarıldı ve o yönetmelikte bu listede gördüğünüz uygulamalar artık kabul edilmiş durumda ve bakanlığın sertifikasyonu çerçevesinde bunların sertifikasını alan da çoğunlukla da hekimler bu uygulamaları profesyonel olarak yapabiliyorlar. Genellikle tamamlayıcı olarak geçiyor ancak Dünya Sağlık Örgütü, ki ben homeopatiden bahsedeceğim, aromaterapi tamamlayıcı terapi olarak şey yapılabilir, ifade edilebilir ki birazdan sonuçlarını göreceksiniz. Ancak homeopati Dünya Sağlık Örgütü tarafından da alternatif tıp yöntemi olarak ifade ediliyor. Onu da hatırlatmak istiyorum. Tabii biz açıkçası birazcık kendimize çuvaldızı batırmamız gerekiyor. Tamamlayıcı tıp uygulamalarıyla ilgili en ne diyeyim, ön yargılı mı uzak duran kesim sağlık çalışanları oluyor. Baktığınızda halk daha bu konuda araştırmacı ve ilgili oluyor ve bu halkın talebi doğrultusunda aslında bu yönetmelik çıktı ve dünya çapında da aslında bu yöntemler kullanılıyor. Biz biraz nedense hep uzak duruyoruz. Aslında eğer bilimsellik diyorsak bu uygulamalarında kapısını açmamız ve bilimselliğini de ortaya koymamız gerektiğini düşünüyorum. Baktığınızda birçok ülkede bu yöntemler büyük oranda kullanılıyor. Yani gelişmiş olsun, gelişmemiş olsun fark etmiyor ülkelerde. Çocuklar hasta, aileler hassastır ki çocuklarda hastalık durumlarında bile bu konularda %50'nin üzerinde kullanım belirlenmiş yapılan araştırmalarda. Ve genel olarak da genel sağlık durumlarına yönelik ve yaşam kalitesine, iyilik durumlarına yönelik etkileri olduğundan dolayı bu yöntemlerin tercih edildiği Biliniyor. Tabii bütüncül yaklaşım, birçoğunun bütüncül olarak ele alması dolayısıyla daha doğal yöntemler olarak tercih edilebiliyor. Hastanın aktif rol olması, birlikte sağlık ekibiyle birlikte hareket edebiliyor olması, invaziv girişimler olmaması ya da az olması dolayısıyla ve tabii hastaya zaman ayırma fırsatı olması dolayısıyla bu yöntemler daha çok tercih edilmeye başlandı diyebiliriz. Birçok yöntem var. Dediğim gibi bugün aromaterapi ve homeopati yaralarda nasıl kullanabiliriz onlardan bahsedeceğim. Aromaterapiye geçecek olursak uçucu yağlar ve uçucu yağ taşıyan bitkiler ile masaj, kompres, inhalasyon ve banyo yoluyla uygulanan destekleyici bir tedavi yöntemi. Kişiyi zihinsel olarak, fizik beden olarak, ruhsal olarak tedavi etme ya da dengeleme, iyilik hali oluşturma durumu söz konusu olabiliyor esansiyel yağlarla. Çeşitli bitkilerden, köklerden, yapraklardan, tohumlardan, çiçeklerden elde edilebilen bir yöntem. Ve bu organik bileşikler olması ve bunlardan elde edilen esansiyel yağları içermesi dolayısıyla önemsenen ve yaygınlaşmaya başlayan bir yöntem de. Daha çok da araştırma olarak hemşirelik alanında tezlerde daha fazla aromaterapi çalışmalarını görebiliyoruz. Dediğim gibi temel olarak aromaterapi ki araştırmaların hepsini ayrıntılı veremeyeceğim için burada vurgulamak istiyorum. Aromaterapötik olan maddeler güçlü antiseptik özelliği, iyileştirici ve hücre yenileyici özelliğine sahip ve özellikle de antienflamatuar etkiye sahip. Araştırmalarda en çok vurgulanan kısım bu ve yara bakımında, yara iyileşme sürecinde de bu kısmı özellikle aromaterapinin vurgulanması gerekiyor. Bir etki mekanizması çok uzun tabii. Temelde hem genel etkileri var. Kişide rahatlama, kaygıyı düşürme, sakinleştirme, anksiyeteyi düşürme var. Onun dışında da çeşitli hormonal değişiklikler meydana getiriyor. O dopamin, endorfin salınımı bu arada tabii ağrı yönetiminde de etkili olabiliyor bu şekilde. Vücutta nörotransmitterlerin salınımını sağladığı için hem sedatif hem uyarıcı, rahatlatıcı etkileri olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii kronik yaralarda buna da ihtiyaç var aslında, hastanın bu açıdan da desteklenmesi gerekiyor diyebiliriz. Bunun dışında hücre arası sıvı yolunda hücre arası sıvıyı dolaşıma kattığı için de antienflamatuar etkisi olduğundan bahsediliyor. Onun dışında kognitif bozuklukların düzeltilmesinde ayrıca limbik sistemi etkilediğinden dolayı da Yani koku yoluyla etkisinden yararlanabiliyoruz aromaterapinin. Antiseptik, antibakteriyel, antifungal, antienflamatuar etkisi olan ajanlar bulunmakta ve yara iyileşme sürecinde de bu yönde etkisi oluyor. Bir de uyku noktasında etkilerinden bahsediliyor. Bu da önemli bir nokta ve araştırmalarda en fazla da yanıklı hastalarda aromaterapi kullanılmış. Bu konuda da dikkatinizi çekmek isterim. Demek ki yanıklı hastalarda aromaterapi aklımıza gelmeli ya da aromaterapötik uygun ajanlar, her aromaterapötik ajan da her hastaya uygulanır diye bir şey yok. Kullanımı topikal ya da inhalasyon yoluyla olabiliyor ya da oral olarak oral olarak alınabiliyor çeşitli şekillerde. Banyolar olabiliyor. Kompresler, masajlar şeklinde de aromaterapi uygulanabiliyor. Her şeyde olduğu gibi aromaterapide de doğru oranda, doğru dozda, doğru uygulama şekliyle, yoluyla uygulamak gerekiyor. Ve tabii bunun eğitimini almış kişilerin uygulaması önerilmekte. Birçok aromaterapötik ajan var. Sadece şey olan, anti-enflamatuar etkili olan şeyleri, ajanları sizinle paylaşmak istiyorum. Ayrıntılarını veremeyeceğim maalesef. Ve yara iyileşmesinde etkili olabilecek bu konuda özellikle belirtilmiş ajanlardan, yağlardan bahsedeceğim. Çay ağacı yağı, lavanta çok geçer ki biz de bu konuda bir çalışma yapmıştık şeylerde, farelerde. Antienflamatuar etkisini biz de belirlemiştik çalışmamızda. Lavantanın ayrıca anksiyolitik etkisi olması dolayısıyla da çok daha bütüncül bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Günlük ağacı uçucu yağı yine ciltte enflamasyon giderici, dokunun şekillenmesinde etkili olduğu belirtiliyor. Tıbbi nane uçucu yağı antiseptik etkisinden yararlanılıyor. Gül uçucu yağ yine antienflamatuar ve yara iyileştirici olarak karşımıza çıkıyor. Paçuli uçucu yağ iltihaplı, çatlamış, tahriş olmuş cilt problemlerinde ki kronik yaralarda bunu düşünebiliriz. Karanfil uçucu yağı anestezik özelliği ve antienflamatuar özelliğinden bahsediliyor. Itır uçucu yağı antienflamatuar ve ödem giderici olarak yara iyileştirmede kullanılabilecek bir madde, esans. Mur uçucu yağı yine antienflamatuar, tıbbi papatya uçucu yağı antienflamatuar yara iyileştirici şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Yapılan araştırmalarda demin de özetlemeye çalıştım ki birebir bu çalışmalarda buraya kaydettim ama ayrıntılarını veremeyeceğim. Anksiyete ve uyku giderici çay uçucu yağı ile ilgili yapılmış bir çalışmada ve enfeksiyonların tedavisinde kullanılabileceği öneriliyor.
Yine çeşitli sistematik review'ler var. En sık kullanılan ikinci tamamlayıcı tıp uygulaması aromaterapi ve hemşirelikte sıklıkla kullanılan bir yöntem. Bizim yaptığımız bu çalışmada demin de söylediğim gibi lavanta yağı TENS'le birlikte kullandık. Lavanta yağı antienflamatuar etkisiyle daha öne çıktı. Ancak yara iyileştirmesinde tabii TENS daha fibroblast gelişimi açısından daha etkili olduğunu gördük anlamlı olarak. Burada da yine yanıklı vaka hastalarda yapılmış bir çalışma var. Anksiyete ve uyku kalitesiyle ilgili uykuluk kalitesini arttırabileceğinden bahsediliyor ve hastaların kaygılarını azaltabileceğinden. Tamamlayıcı tıp uygulamalarıyla ilgili çalışmalara baktığınızda ki homeopati konusunda ben daha üstünde durduğum bir konu, bildiğimi düşündüğüm bir konu belli oranlarda. Araştırmalar hep şeydir, olumlu sonuç elde edilse bile olabilir diyor sonucu da. Olabilir, etkili olabilir, düzeltmiş olabilir ama başka çalışmalar yapılması gerekiyor gibi böyle bir şey var. Temkinli bir yaklaşım var. Bu doğaldır ancak ne derler? Yiğidi öldür hakkını yeme. Eğer bir etkisi de varsa onu insanlar alıp kullanmalıdır diye düşünüyorum. Aromaterapide daha az, homeopatide çok daha önyargılı bir şekilde yapılmış çalışmalar ve araştırma soruları görebiliyoruz. Bu benim biraz bu konuda şey olduğum için <laughs> canımı sıkabiliyor doğrusu. Burada bir meta analiz var. Bu aromaterapi yapılan çalışmada yapılan çalışmalarda aromaterapinin normal rutin pansumana göre faydalı olduğu ve inhale aromaterapi ile rutin bakımın, yara bakımının daha anlamlı olarak etkili olduğu, ayrıca masajla, aromaterapi masajıyla rutin bakım birlikte yapıldığında da yine anlamlı sonuçlar elde edildiğini görebiliyoruz. Yine yanıklı hastalarda yapılan bir çalışma aromaterapi ile ilgili ağrı azaltmada etkili olduğunu belirlemişler. Şimdi homeopatiye geçecek olursak, homeopati de çok bilinen Türkiye için en azından bir yöntem değil. Sadece yaralarda, kronik yaralarda gibi bir mantığı yok aslında ama size aktarmaya çalışacağım. Homeopati benzer hastalık demek. Sağlıklı insanda hastalık belirtileri oluşturabilen herhangi bir maddenin çok düşük dozları hasta bir kişide bu belirtileri ortadan kaldırıp iyileştirmeyi sağlıyor. Bu ne demektir? Zor bir tanımdır, anlaması zordur ama örneği veririz biz, soğan örneği veririz. Belki de bu örneği vermemek de gerekiyor çünkü <laughs> homeopati şey yapabiliyor, Önemsenme düzeyini düşürebiliyor diye söylesem de daha canlandırıyor. Gözünde canlandırmaları daha iyi oluyor insanların. Soğan doğrarken ne yapıyoruz? Gözümüz ve burnumuz akıyor, değil mi? Gözümüzün, burnumuzun aktığı hastalık durumları var mı? Var. İşte soğandan elde edilen homeopatik remedi, ilaç o durumlarda tedavi edici oluyor. Benzerin benzerle tedavisi demek bu demek. Homeopati doğal ve bütüncül, yan etkisiz bir yöntem, iyileştirme sanatı diyoruz. Bilim ve sanatıdır, onu söyleyebilirim. İnsanın enerjetik yönünü aktive ederek, yaşam enerjisi diyoruz. Yaşam enerjisini aktive ederek, yani aslında vücudun iyileştirme gücünü aktive ederek çalışır. İlkeleri vardır. Klasik homeopatiden bahsediyorum. Bunun dışında başka ekoller de var. Klasik homeopatinin ilkeleri, 4 ilkesi vardır. Bu ilkelere uygun kullanıldığında etkili olur. Bu çok nettir. Bundan da taviz verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve klasik homeopatlar öyle der zaten. Sağlıklı insanda deneniyor maddeler. Yani hayvanlarda vesaire değil. Sağlıklı insanlarda o iyileştirme gücü olan şey, tentür diyoruz, madde sağlıklı kişilerde deneniyor. Sağlıklı kişilerde ortaya çıkardığı belirtiler nitel araştırma yöntemleriyle bir araya getiriliyor ve onun o maddeden yapılan homeopatik ilaç o belirtiler çıkan hastalık durumlarında kullanılıyor. Benzerin benzerle tedavisi bu şekilde oluyor. Ayrıca tek ilaç kullanılır. Yani kronik yaralarda da olsa, akut durumlarda da olsa, ne bileyim MS'te de olsa, otoimmün hastalıklarda, kanserde de olsa tek ilaç kullanılır. Kişiye özel, o kişiyi tanımlayan tek ilaç kullanılır ve en düşük dozdan başlanır kişide. Yani yüksek doz vereyim, hemen halledeyim gibi bir düşünce söz konusu değil. O kişiye en uygun olan düşük doz neyse o dozla tedavi edilmesi gerekir. Demin söylediğim soğan örneği şeyde de var, kahve için de geçerli. Yani kahve içiyoruz, ne oluyor? Fazla tükettiğimizde artık semptomlar ortaya çıkıyor. Çok aşırı uyarılıyoruz, uyuyamıyoruz, belki çarpıntımız oluyor, midemiz ağrabiliyor. İşte bu tarz belirtilere kahveden elde edilen homeopatik remedi tedavi edici oluyor. Mantığı bu. Homeopati tektir, insana özel, herkesin ayrı özellikleri vardır. O yüzden her insan biriciktir homeopati açısından. Her şeyin mesela tanılarımız vardır ya, atıyorum migren tanısı almış iki kişinin migreni aynı değildir homeopatide.
Aynı ilaçta kullanılmaz o yüzden. Bu anlamda her birimiz biriciyiz ve farklıyız. Yaşadığımız hastalık durumları da farklıdır. Kronik yaralar da farklıdır. Dikkat ederseniz. Ve yaşam enerjisini içeren bir şeydir vücudumuz, organizmadır. Yaşam enerjisini aktive etme çalışmasıdır homeopati. Yani vücut, bizim iyileştirme gücümüz aktive oluyor homeopati sayesinde ve yaraları da iyileştiriyor, diğer hastalıkları da iyileştiriyor. Ayrıca savunma gücümüzü, bağışıklık sistemimizi de harekete geçiriyor. Aslında yaşam enerjisiyle savunma sistemi aynı noktaya geliyor. Bir vücudun kendi kendini iyileştirmesidir ve kompleks iyileşme sağlar. Yani hem fiziksel, hem duygusal, hem zihinsel, hem ruhsal iyileşme sağlayan bir yöntemdir. Baskılama değil, iyileştirme. Nedene yönelik iyileştirme söz konusudur. Yeter ki benzer bulunabilsin. Yani kronik bir yarada o yarayı tanımlayan, yaraya benzer olan bir remedi verdiğinizde o kronik yarayı iyileştirir. Nasıl iyileştiriyor? Benzer hastalık tablosu var kişide. Homeopatik remedi verdiğinizde, benzer bir remedi, ona benzer bir remedi verdiğinizde vücutta daha büyük bir hastalık tablosu ortaya çıkarıyor. O büyük şiddet, daha şiddetli hastalık tablosu var olan hastalığı ortadan kaldırıyor. Şiddetli remediyle elde edilmiş olan şiddetli hastalık tablosu da remediden dolayı olduğu için o da bir süre sonra ortadan kalkıyor. Bu bağlamda homeopati almaya başlayan kişiler ilk etapta şikayetler artar. Artması bizim için iyidir. Neden? Çünkü remedinin çalıştığını, benzer olduğunu anlarsınız. Ona biraz şey yaptığınızda, dayandığınızda, katlandığınızda bir süre sonra o semptomlar geçmeye başlayacaktır. Nelerden elde edilir? Hızlı bir şekilde bitkilerden elde edilebiliyor. Sadece bitkilerden elde edilmiyor. Hastalıklı dokulardan, hayvan salgılarından, kimyasal elementler, minerallerden elde ediliyor. Hangi alanlarda kullanılır? Her alanda kullanılabilir. Kronik, akut her durumda kullanılabilir homeopati. Çeşitli dozları var. D, C, Q potensleri diyoruz bunlara. Homeopatik ilaçlar sulandırılmış, dilüve edilmiş ilaçlardır. İçinde madde bulunmaz. Enerjetik diyoruz. Tabii bu da çok anlaşılır olmuyor ama zaman içerisinde ilgilenenler olursa üzerinde çalışınca aslında ne demek istediğini anlayabiliyoruz. Belki kuantum fiziğiyle açıklanabilir ya da Ben felsefeyle anlamaya çalışıyorum bu durumu. Çünkü şey var, madde olmadan günümüz materyalist dünyası pek anlamıyor. Ancak burada enerjiden bahsediyoruz ve şurada gördüğünüz şeyler aynı remedinin farklı dozları enerjetik olarak resimlenmiş ve farklı olduğunu görebiliyoruz. Laboratuvar koşullarında bunu saptayabiliyoruz. Ne demek istiyoruz sulandırmakla? Mesela C potensi dediğimizde C potensi dozunda yapılmış olan ilaçlar şu şekilde ana tentür, iyileştirici madde bir birim 99 birim suyla karıştırılıyor. Karıştırıldıktan sonra ondan bir birim alınıyor, tekrar 99. Bu sonsuza kadar bu şekilde dilüe edilebiliyor. Kaç defa yaptıysanız C, işte 30 defa yaptıysanız C30 oluyor. Ve sonsuza kadar bunu çoğaltmak mümkün olabiliyor. Ne kadar çok sulandırılırsa o kadar çok derin etkileri, hücresel düzeyde etkileri var ve zihinsel düzeyde etkileri var. Q potensleri mesela 50.000 defada bir dilüve edilmiş halleri. Düşünün olay nasıl bir durum. Plasebo deniyor. Plasebo olmadığını biliyoruz. Birazdan bahsedeceğim. Kronik yaralarda kronik olduğu için hastanın ayrıntılı olarak ele alınması gerekiyor. Akut durumlarda 2-3 semptomla hemen remedi verilebilir ama kronik durumlarda, kronik hastalıklarda kişilerle görüşme yapılması gerekiyor. Ayrıntılı bir şekilde ve o görüşmede o kişinin tablosunun ortaya konması gerekiyor. Her türlü fiziksel rahatsızlığından alışkanlıklarına, yediği içtiği, rüyaları, uykusu, uyuduğu pozisyonuna kadar, her şeyini, travmalarına kadar her şeyi ele almak gerekiyor ki o kişiyi anlayabilelim ve ona benzer remediyi bulabilelim. Kronik yara tedavisinde, tamam.
Adalet Hocam, özür diliyorum. Sürenin sonuna yaklaştık.
Kronik yara tedavisinde bunu yapmamız gerekiyor ki kişiyi gerçek anlamda tedavi edelim. Homeopatik tedavi alırken kahve ve nane gibi şeylere dikkat etmek gerekiyor. İyileşme sağlarken mesela kronik yaralarda homeopati verdiğinizde kişide en önce hayati olan bölgede olan yaralar iyileşecektir. Daha proksimal bölgede olan yaralar iyileşmeye başlayacaktır. Hastalıklar da öyle. Önce hayati organlarda olan hastalıklar iyileşiyor. Sonra en son derideki lezyonlar iyileşiyor. O yüzden derideki lezyonlarla uğraşmayalım. Aknelerle, işte çeşitli lekelerle uğraşmayalım. Onlar şeydir, egzama gibi durumlar homeopatik açıdan iyi. Çünkü yaşam enerjisi bunu iyi hale getiriyor.
En olabilecek masum hale getiriyor. Bu bağlamda işte kortizonlu kremlerle üstünü kapatmakla olmuyor. Yukarıdan aşağıya iyileşme oluyor. En son ortaya çıkan ilk önce iyileşiyor. Ve insan yaşantısı boyunca ortaya çıkan tüm hastalık durumları aşama aşama böyle kabuk kabuk homeopatik açıdan iyileşebiliyor. Bizim yaptığımız bir çalışma var, şimdi daha yayınlamadık ama onu paylaşmak istiyorum. Homeopati plasebo mudur diye. Hasta hayvanlarda ve komadaki hastalarda da kullanılabiliyor, biliyor. Bunu çok net biliyoruz sonuçlarını zaten. Ayrıca projede de arnika bitkisi homeopatik ilacını 3 dozda kontrolle hücre kültüründe karşılaştırdık ve hücre kültüründe her bir dozu kontrole göre anlamlı olarak farklı çıktı. Ve yara iyileşmesinde C potensinin, arnikanın, yani bu yara iyileşmesinde kullandığımız remedinin çok daha etkili olduğu saptandı. Hücre kültüründe bile böyle bir sonuç aldık. Bu bizim için sevindirici. Dünya çapında çok kullanılan bir yöntem. Peki bir iki dakika daha alacağım. Akut ve kronik yaralarda kullanabileceğimiz homeopatik remediler neler olabilir? Dediğim gibi kronik yaralar genel hastayı ilgilendirdiği için kronik muamele yapmak gerekiyor. Anamnez almak gerekiyor. Ona göre şey belirlemek lazım. Homeopatik remedi belirlemek lazım ama yine de hangileri olabilir diye böyle bir liste vermeye çalıştım ama bu liste arttırılabilir. Çünkü 8000 küsür homeopatik remedi var. Arnica montana ilk akla gelen zaten ki bunun o madde olarak pomatları, kremleri de var. Apis olabiliyor, arsenicum album, belladonna, hypericum, ledum, staphysagria, kalsiyum sulfuricum, silicea, hepar sulfuricum gibi homeopatik remediler kullanılabilir. Arnika her durumda aklınıza gelsin. Yani yarayla uğraşan, cerrahide olan, yarası olan her türlü yarada ilk aklımıza gelebilecek remedi arnikadır. Çok ayrıntılı hikayesi var ama şimdi uygun değil. Apis mesela yaralanmalarda özellikle çok ödemli, hani alerjik durumlarda nasıl ödem oluşur, enflamasyon, şişlik olur. O gibi durumlarda yaralar, o tarzda yaralarda yine apis kullanılabiliyor. Arsenikum yanıklarda özellikle tercih edilmesi gereken hem akut hem kronik, öncelikle akutlarda tercih edebiliriz.
Güzel avrat otu diye biliniyor belladonna. Özellikle streptokokal enfeksiyonlarda ki semptomlarda belladonna kullanılabilir ve benzer yaralarda da kullanılabilir. Hiperikum, sarı kantaron, bu fitoterapide çok kullanılıyor. Yaralarda kullandığınızı biliyorum, eminim aramızda kullananlar vardır. Homeopatik remedi olarak da özellikle omurilik yaralanmalarında kullanılan bir remedidir. Ledum bu böcek ısırmalarında özellikle mor, bu venöz ülser tarzı durumlarda kullanabileceğimiz bir remedi. Staphysagria, hani mutfakta çalışırken bir anda elinizi kesersiniz ya, neden kestiğinizi bilmezsiniz. İşte o durumda Staphysagria verilebilir. Neden? Belli ki bir baskılanmış bir öfke var. O gün bilmiyorum, yöneticinize kızmış olabilirsiniz, eşinize kızmış olabilirsiniz, elinizi kesiyorsunuz. İşte Staphysagria bu gibi durumlarda. Mesela sezeryanlar, vücuda istenmeyen durumlar, işte taciz, tecavüz gibi durumlarda ya da baskılanmış öfke durumlarına bağlı ortaya çıkan yaralanmalarda Staphysagria kullanılabiliyor. Ameliyat sonrası, özellikle karın ameliyatlarından sonra bu çok önemli bir remedi. Kalsiyum sulfuricum kronik yaralarda, özellikle akıntılı, çok sekrese olan, pürülan akıntısı olan yaralarda, işte pilonidal sinüs, apselerde kullanılabilecek çok etkili bir remedi. Hepar sülfür de aynı şekilde cerahatli kronik yaralarda kullanabileceğimiz bir remedi. Kalendula kronik yaralarda aklımıza gelebilecek remedilerden birisi. Silisya özellikle böyle şey vardır ya, sınırları dar, içte çok fazla enfekte yaralar vardır, derin yaralar vardır. O yaralarda kullanabileceğimiz bir remedi. Çeşitli, dediğim gibi şimdi zamanım kalmadığı için çalışmaları şöyle göstermek isterim. Homeopati ile ilgili çalışmalar tabii benim dikkatimi çekiyor. Neden? İşte ilgileniyorum ve araştırma yöntemleri %70-75 yanlış yapılmış ve yayınlanmış maalesef bu makaleler. İnsanlar homeopati nedir diye bakıyor bilimsel çalışma sonuçlarına ve o sonuçlarda homeopati plasebodur, homeopati işe yaramıyor gibi şeyler var. Sonuçları vermiş birçok dergi. Gerçekten inanılmaz yanlış şeyler var.
Gereç yöntem söz konusu. Aslında zamanım olsa bütün editörlere onları yazacağım. Gerçekten nasıl bir şey yapılmış, dizayn edilmiş, araştırma dizaynı yapılmış. Bu insanlığa haksızlık diye düşünüyorum. Çünkü yapılmış olan, gerçekten yöntemi doğru kurgulanmış olan şeylerde araştırma sonuçlarında homeopati olumlu sonuç veriyor. Ne dedim? Şey bir yöntem, kişiye özel bir yöntem. O yüzden de 30 kişiye arnika verin, 30 kişiye antienflamatuar verin, sonra karşılaştırın diyemiyorsunuz. Ama böyle yapıyorlar çalışmaları. Böyle yapınca homeopatinin sonuçları olumsuz olabiliyor. Bu bağlamda dikkat edilmesi gerekiyor. Bu konularda araştırma yapmaya gönüllüyüm. Varsa yapmak isteyen gerçekten birlikte çalışabiliriz. Çeşitli meta-analizler var. Dediğim gibi bazı kısımlarda arnika özellikle çalışılmış. Arnikanın sonuçları olumlu. Bazılarında da olumsuz ya da işe yaramadı, plasebodur şeklinde sonuçlarını görebiliyoruz. Teşekkür ediyorum.